Uzun yıllar boyunca macera denildiğinde ilk akla gelen motorlardan biri oldu. Sürücüsünü hem asfaltta hem toprakta memnun etti. Dayanıklılığı nedeniyle kurşun geçirmez diye anılan motoru başlı başına tam bir efsane. Tabii her efsane gibi seveni de var, sevmeyeni de var. Çoğu macera perest motorcunun kalbinde ayrı bir yere sahipken kimisi de ondan nefret etti. Ağır dediler, hantal dediler, neler neler dediler. Uzun yıllar boyunca da üretildi. Zaman geçti, o kendini yeniledi ama sonra bir anda yok oldu. Honda'nın en büyük efsanelerinden Transalp'ten bahsediyorum. Ve hikaye başlıyor. Ben Onur Çakı ve nekipedia gazlıyor. Honda Transalp ilk olarak bin dokuz yüz seksen yedi yılında piyasaya sürüldü. Ancak Transalp'in hikayesini anlatmak için birkaç yıl öncesine gitmem gerekiyor. bin dokuz yüz seksen iki yılının Ekim ayında Honda Paris Motor Show'da X L V yedi yüz elli R'yi görücüye çıkardı. bin dokuz yüz seksen üç yılında piyasaya sürülen bu model macera kategorisine büyük bir yenilik getiriyordu. O zamana kadar tek silindirli ve ağırlığı yüz elli kiloyu geçmeyen macera motorları genellikle toprak yollarda sürüş için tasarlanıyordu. yedi yüz kırk dokuz C C V-Twin çift silindire sahip X L V yedi yüz elli R uzun yollarda, asfaltta da gidebilecek güce ve konfora sahipti. Ancak nedendir bilinmez Honda bu motorun lansmanını Ibiza adasındaki bir motocross parkurunda yapmayı tercih etti. Motosiklet basınında çoğu gazeteci altmış bir beygir gücünde iki yüz yirmi kilo ağırlığındaki bu canavarı toprak pistte kontrol etmekte zorlandı. Honda ilk kez bir dual sport motosiklet üretmişti. Macera motorculuğuna yeni bir bakış açısı getirmişti. Ancak X L V yedi yüz elli R iyi bir başlangıç yapamadı. bin dokuz yüz seksen üç yılından bin dokuz yüz seksen altı yılına kadar sadece on bin adet üretildi. bin dokuz yüz seksen altı yılında Honda Dakar Rallisi'ni kazandı.
Of twenty-eight riders fell in the Super Special, although Rothmans Hondas are then pairing of Paris-Dakar escaped unscathed.
Kazanmakla da kalmadı. Tabiri caizse içinden geçti. İkinciliği ve üçüncülüğü de aldı. Hatta ilk ona giren pilotların beşi Honda kullanıyordu. Honda seksen altı Dakar'ında böyle bir başarıya imza attıktan sonra arkasına aldığı rüzgarı da kaçırmak istemedi tabii. Ancak geçmişte yaptığı hatalardan da ders almıştı tabii. Daha hafif, daha ergonomik, daha az vibrasyonu olan ve daha önemlisi asfaltta yormayan, toprakta üzmeyen bir motor üretti. Transalp işte böyle doğdu.
Hop, burada bir duralım. Arkadaşlar, aboneliklerle ilgili sıkıntı yaşıyorum. Hemen abone oluyoruz, çanları açıyoruz ve de burada like'ları, dislike'ları basıyoruz ki burada olduğunuzu anlayın. Bir süredir marka hikayelerini ihmal ettik ama gümbür gümbür geleceğiz. Bunun için de desteğinizi bekliyorum. Devam ediyorum. bin dokuz yüz seksen yedi yılında piyasaya sürülen Transalp sıvı soğutmalı beş yüz seksen iki cc hacminde V-Twin bir motora sahipti. elli beygir güç üreten bu motorun ağırlığı ise sadece yüz yetmiş beş kilogramdı. Transalp'in basına açık ilk denemesi Japonya'daki Suzuka pistinde yapıldı. Denemeye katılan gazetecilerin kafalar karıştı. Bir yandan Honda'nın Transalp'le göstermiş olduğu cesareti takdir ediyorlar ama bir yandan da motorun belli bir karakteri olmadığını söylüyorlardı. O günlerde herkes tek bir işi mükemmel bir şekilde yapan motorlar peşindeydi. Dolayısıyla Transalp gibi her işi biraz biraz yapan bir motora kuşkuyla yaklaşıyorlardı. Transalp öncelikli olarak Avrupa pazarı göz önüne alınarak tasarlanmış bir motosikletti. Bu yüzden adını Avrupa'yı boydan boya geçen ve bol virajlı yollarıyla her motorcunun bir gün ziyaret etmek istediği Alplerden alıyordu. Transalp'in ilk versiyonu olan X L altı yüz V bin dokuz yüz seksen altı yılından iki bin yılına kadar üretildi. bin dokuz yüz doksan bir yılında arka kampana fren disk frene çevrildi. bin dokuz yüz doksan dört yılında ise tasarımı makyajlandı. Sonraki yıllarda ise yeni karbüratöre ve elektronik ateşleme gibi özelliklere sahip oldu. iki binli yıllara geldiğimizde artık daha fazla motorcu uzun yol yapmak istiyor. Bu yüzden asfaltta hem de toprakta gidebilen motorlara olan talep artıyordu. Büyük enduroların arasındaki rekabetin yavaş yavaş kızışmaya başladığı bu yıllarda Honda geride kalmak istemiyordu. X L altı yüz V zamanın gerisinde kalmaya başlamıştı ama. Bu yüzden Honda iki bin yılında Transalp X L altı yüz elli V'yi piyasaya sürdü. X L altı yüz elli V daha da asfalt yola odaklanmış bir motordu. Bu yüzden eski Transalp fanatiklerinin çoğu bu motoru pek sevmedi. Motor hacmi altı yüz kırk yedi C C'ye, motor gücü elli iki beygire, torkuysa elli dört Newton metreye yükselmişti. Egzoz sistemi güncellenmiş, yakıt kapasitesi arttırılmış, göstergelerinin tasarımı yenilenmiş ve süspansiyonu yol kullanımına daha uygun hale getirilmişti. Ancak Transalp her geçen gün ağırlaşıyordu. Bu da onu toprakta kullanımı zor bir motor haline getiriyordu. Üretimi de bin dokuz yüz doksan yedi yılında Japonya'dan İtalya'ya taşınmıştı. Çoğu Transalp sahibi İtalyan üretimi Transalp'lerin kalitesinden pek memnun değildi. Ama yine sonuçta Transalp, Transalp'ti. Avrupa'nın Bir ucundan girip öbür ucundan çıkmak istiyorsanız Transalp en güvenilir tercihlerden biriydi. Mesela motorcular arasında şöyle denir. Sizi gideceğiniz yere en hızlı, en konforlu, en ekonomik şekilde götüremez ama muhakkak götürür. iki bin sekiz yılında Transalp bir büyük değişiklik daha yaşadı. X L altı yüz elli V, X L yedi yüz V olmuş, motor hacmi altı yüz seksen C C'ye yükselmişti. Çoğumuzun yeni kasa Transalp olarak bildiği bu Transalp diğerlerine hiç benzemiyordu. Honda bu Transalp'te iyiden iyiye yola odaklanmıştı. yirmi bir inç ön teker yerini on dokuz inçe bırakmıştı. Elektronik enjeksiyon sistemi de yakıt tüketiminin azalmasını sağlamıştı. Hala eski günlerin izini taşısa da bu Transalp'in görünümü daha çok bir asfalt endurosunu çağrıştırıyordu. A B S'li, dijital göstergeli bu Transalp eski modellere göre çok daha modern bir görünüme sahipti. Hem şehirde hem otobanda, biraz da kötü yollarda sorunsuz bir şekilde gitmek için tasarlanan bu motorun üretimi iki bin on iki yılında sonlandırıldı. Yeni Transalp'in grenajında bu motorun ne için üretildiğini gösteren küçük bir detaya da yer verilmişti. Yan grenajların ön tarafında iki bin sekiz yüz iki metre rakımıyla Avrupa'nın asfaltlanmış en yüksek yolu olan Col de Lobonet'in G P S koordinatları bulunuyordu. Kardeşim, onlar belli ki Türkiye'yi ziyaret edip yollarını görmemişler. Geçen gün Karabet geçidinden geçtik. üç bin doksan dokuz metre. Artık sen o Bonnet'in koordinatlarını yazdıysan bizim Karabet'in nesini yapardın? Çok merak ediyorum. Şaka bir yana Honda'nın Transalp'in fişini neden çektiği bilinmez. M C yedi yüz, Crossrunner ve Crosstourer modellerinin arasında Transalp'in kendine bir yer bulamayacağı bir gerçek. Ancak eski Transalp fanatiklerinin ve sahiplerinin içindeki ateş sönmedi. Tıpkı Africa Twin'de olduğu gibi Transalp'in de yeniden küllerinden doğacağı günü bekliyorlar. Her yılda yeni bir Transalp'in piyasaya çıkacağı dedikoduları dönüyor. Transalp meraklılarının tasarımları internet forumlarında sanki Honda'nın tasarımlarıymış gibi cirit atıyor. Kim bilir ki ben inanıyorum bu dedikodular gerçek olur da tıpkı Africa Twin gibi küllerinden yeniden doğan Transalp'i yollarda görürüz. Transalp'i sadece bir motosiklet modeli olarak nitelendirmek oldukça haksızlık olur. Transalp bugün oldukça meşhur olan orta segment, yol ağırlıklı enduro kategorisine öncülük eden macera motoru kavramını da gündelik hayata sokan bir motosikletti. Transalp neredeyse ülkemizde satılan tüm Honda modelleri kadar çok sevildi. Bugün hala en eski Transalp modellerini yollarda görmeniz mümkün. Bu motoru sevenler çok oldu. Eee sevenler de bir yerlerde buluştu elbet. Türkiye Transalp ruhunu yaşatan Transalp Kulüp Türkiye'ye de buradan bir selam olsun. Dile kolay. Tam otuz beş yıl.
Çoğu motosiklet modelinin ömrü beş on yıl sürerken Transalp bin dokuz yüz seksen yedi yılından iki bin on iki yılına kadar üretildi. Yollarda olduğu neredeyse otuz beş yıl boyunca efsanevi yolculukların efsanevi motoru oldu Transalp. Bu ve benzeri motosiklet hikayeleri için kanala abone olmadıysan hemen abone ol, çanları aç, like'la, bir şeyler yap, yorum yaz. Burada olduğunu da bana belli et ki daha güzel hikayelere sana gümbür gümbür geleyim. Bir sonraki bölüme kadar kendine çok iyi bakıyorsun, sağlıklı kalıyorsun. Yollarda görüşeceğiz inşallah. Güç de seninle olsun. Görüşürüz. Bye.